Kübalıların bayrak fikri İspanyol yönetiminden bağımsız olma hayaliyle ortaya çıkar. 1849 yılında bayrağın ilk tasarımı tiyatro yazarı Kübalı şair Miguel Toulon tarafından yapılır ve rüya gerçeğe dönüşür. Bu bayrak Amerika Birleşik Devletleri tarafından desteklenen Venezuelalı General Lopez tarafından memnuniyetle karşılanır. Çünkü onun amacı İspanyol sömürgesinden adayı kurtararak ABD çıkarlarını korumak, en önemlisi de köle ticaretini kontrolde tutmaktı. Toulon tarafından tasarlanan bayrak 3 mavi, 2 beyaz şerit ve içerisinde yıldız olan kırmızı eşkenar üçgen üçgenle şekillendi. 3 mavi şerit Küba adasını çevreleyen denizi, 2 beyaz şerit ulusal hareketin saflığını, kırmızı üçgen bağımsızlık uğruna ölen halkın kanını, üçgen içindeki beyaz yıldızsa bağımsızlığı simgeliyordu. 1850 yılında Narciso Lopez bu bayrağı Küba'nın bağımsızlık hareketinin sembolü olarak kullandı. Aynı bayrak İspanyol, Cardenas ve Bilitas savaşlarında da kullanıldı. Fakat yapılan bu savaşlara rağmen hiçbirinden zaferle çıkılamadı.
Por si acaso no regreso, yo me llevo tu bandera.
İspanyol sömürgesine karşı Bayamo şehrinde avukat Carlos Manuel liderliğinde Bayamo erkekleri anlamına gelen La Bayamesa sloganıyla Küba direnişi başladı. 1 Ocak 1899'da Lopez'in benimsediği bayrak Küba topraklarında dalgalanmaya başladı. Böylece İspanyolların Küba adasındaki 400 yıllık işgali de bitmiş oldu.
Ay, candela, candela, candela me quemo ahí. Ay, candela, candela.
1902 yılında Thomas Estrada Palma liderliğinde Küba Cumhuriyeti ilan edildi ve Pedro Figueredo'nun yazdığı La Bayamesa adındaki marş da milli marş olarak kabul edildi.
Ocak 1959'da Kübalıların ve dünyadaki diğer devrimci hareketlerin sembolü kabul edilen Che Guevara ve arkadaşı Fidel Castro önderliğinde Küba devrimi gerçekleşti. Fidel Castro, Küba lideri ilan edilmesiyle birlikte partisinin iki bölümden oluşan kırmızı ve siyah geniş çizgili bayrağını oluşturur. Bu bayrak, Küba'da bütün kurum ve binalar üzerinde göndere çekilir. Narciso Lopez'in Küba'nın bağımsızlık hareketinin sembolü haline getirdiği bayrak, ülkenin resmi bayrağı olarak kabul edildi. Fakat bayrağın tasarımında yer alan renk ve şekiller, bağımsızlığın ilanından sonra başka anlamlar kazandı. Bayraktaki mavi çizgiler adanın eski coğrafi bölümlerini, kırmızı üçgense bağımsızlığı kazanmak için dökülen kanları temsil eder. Bayrak içindeki beyaz yıldızsa Küba halkı arasında yayılan hürriyet ve eşitliğin sembolü olarak kabul edilir. Bir renk, bir kumaş parçası ve esen rüzgar. Bir ülkenin semalarında dalgalanan sembol. İşte bu bir bayrağın hikayesi.